bin dokuz yüz yirmi ikide Yunan İşgal Kuvvetleri Komutanı Venizelos'un oğlu ee, Bursa'ya, yani İzmir'e girdiler. Bursa'ya kadar geldiler. Bursa'da Osman Gazi'nin türbesinin başına gidip, bakın Osman Gazi'nin türbesine gidip türbeyi tekmeledi.
Denize döktük evvelallah. Ay evet, o edepsizliği yaptı.
Kalk ey koca sarıklı kalk dedi. Bak ecdadını yendim. Unutmamışlar. Aradan yüzyıllar geçmiş, unutmamışlar.
Evet.
Yine aynı ekip, bakın yine aynı ekip ta Bursa, ta Söğüt'e, Bilecik Söğüt'e gidip Ertuğrul Gazi'nin türbesini eşelediler, kemiklerini aradılar.
Denize döktük. Evet. Cevabını verdi. Evet. Evet.
Yine bakın General Allenby bin dokuz yüz on yedi yılında Kudüs'e girdiklerinde hiçbir yere bakmadı sağa sola, Mescid-i Aksa'yı falan sormadı.
Çok fenalar.
Dedi ki Selahaddin Eyyubi'nin türbesi nerede?
Ya.
Dediler ki burada değil, Şam'da. Girmedi, çıktı Şam'a gitti. Şam'a gitti, türbesinin başında dedi ki ey Selahaddin, bugün Haçların intikamını aldım. Bakın unutmadı. Yine gelelim. İstanbul'un işgal yılları biliyorsunuz. İşgal Kuvvetleri Komutanı Desperes İstanbul'a nasıl girdi? Hatırlar mısınız? Beyaz bir atla, Fatih edasıyla, ki Fatih İstanbul'a beyaz bir atla Edirne kapıdan girmişti.
Beyaz bir atla girmişti. Evet.
Desperey de ne yazık ki beyaz bir atla girdi. O atını çeken iki tane Senegalli Müslümandı. Hatta atını ürküttü diye bizim subaylarımızdan bir tanesini kırbaçladı. Unutmadı, unutmayacaktır da.